Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, Armada Gıda'da halka, halka arzda talepler devam ediyor. Şöyle baktığımızda ilk gün e, talepler nasıl gidiyor, bunlarla alakalı bir video çekmek istedik. Şöyle e, bugün e, hemen hemen de talep toplama sona ermek üzere saat beşten sonra. E, saat dörtten sonra almış olduğumuz talep numaralarını sizinle değerlendirmek istedik açıkçası. Şunu da söyleyebiliriz, talepleri birazcık e, zayıf gidiyor diyebiliriz. Böyle bir yorum yapabiliriz. Çünkü daha önceki halka arzı olan e, en son halka arzlardan bir tanesi Cem Zeytin, Özata Denizcilik. Bunlarla birazcık karşılaştırdık. Buradaki taleplere göre birazcık zayıf gidiyor. Öncelikle onun bilgisini vermek isterim. Böyle Ziraat Bankası'ndan almış olduğumuz bir talep numarası var. Ziraat Bankası'ndan yirmi bir bin altı yüz dokuz kişi katılmış. Örnek veriyorum burada. Ee, oldukça da düşük bir e, katılım sağlanmış. Mesela daha önceden Cem Zeytin'e Ziraat Bankası'ndan birinci gün otuz iki bin dört yüz elli dokuz kişi katılmıştı Cem Zeytin'e. Mesela burada Özata Denizciliğe bakalım. Özata Denizciliğe Ziraat Bankası'ndan ilk gün elli beş bin kişi katılmıştı. Oldukça yüksek bir katılım sağlanmıştı ama burada Armada Gıda'ya ilk gün yirmi bir bin altı yüz dokuz kişi yatırımcı katılmış görünüyor. Yine farklı bir kurum üzerinden e, baktığımızda burada Oyak Yatırım en çok e, başvuru yapılan kurumlardan bir tanesi yine Oyak Yatırım. Burada üç bin altı yüz doksan iki kişi katılmış. Mesela burada Özata Denizcilik, e, Oyak Yatırım'dan dört bin altı yüz kişi katılmıştı. Yine o Özata Denizcilik daha yüksek görünüyor. Mesela burada Cem Zeytin'e kaç kişi katılmış Oyak'tan? Oyak'tan Cem Zeytin'e dört bin dokuz yüz altmış yedi kişi katılmış görünüyor. Ama Armada Gıda'da üç bin altı yüz doksan iki kişi gibi düşük bir rakam görünmekte. Tabii ki bu Vakıfbank ve Ziraat Bankası sektörde en fazla başvuru yapan yatırımcı grubu. Burada da Garanti Bankası'nın olmaması bir miktar daha etkileyecekmiş gibi ya da diğer kurumlarda olan katılımı arttıracakmış gibi görünüyor. Ve en çok merak edilen kurumlardan bir tanesi Vakıflar Bankası. Vakıflar Bankası'nda talep numarası beş yüz yirmi dört bin yüz otuz dört. Burada tabii ki talep numarası beş yüz binle başladığı için aslında burada yirmi dört bin yüz otuz dört kişi dememiz lazım. Yani Vakıflar Bankası'ndan şu ana kadar yirmi dört bin yüz otuz dört kişi başvuru yapmış. E, tabii ki e, diğer kurumlarda mesela Cem Zeytin'de kaç kişi başvuru yapmış ilk gün? otuz yedi bin dört yüz kişi başvuru yapmış. Bir de Cem Zeytin için Özata Denizciliğe bakalım. Vakıfbank'ta otuz beş bin üç yüz kişi başvuru yapmış. Yani e, Özata Denizcilik'te Vakıfbank'tan on bin kişi az görünüyor.
Ee, yine Vakıfbank'ta Cem Zeytin'de de burada yine on beş on iki bin kişiye daha az görünüyor. E, talepler birazcık zayıf görünüyor. Tabii ki bu e, önemli bir faktör de tabii ki ilk gün üç gün süresince devam edeceği için diğer halka arzlar iki gün devam etmişti bunlar. Bu halka arz üç gün süreceği için bugün e, hissesini satanlar, belki örnek veriyorum burada e, Sümer varlığı satmayanlar veya Çağdaş Cam'ı satmayanlar bugün sattı. Bugün satanlar burada e, Cuma günü e, girebilecektir ya da ayın sonu olduğu için birazcık e, yatırımcılar nakite sıkışmış olabilir. O yüzden bugün satış yapıp Cuma günü biraz daha sayının açıkçası ben artmasını bekliyorum. E, şimdilik e, durumlar böyle ama tüm kurumları akşam gece size sunacağız. Bakalım diğer kurumların içerisinde sürpriz yapan bir kurum var mı, ona da bakacağız. Kendinize iyi bakın, bol kazanç.